Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayatın en boktan gününe hoş geldiniz. Bugün Onur'la EFC'de deplasmana çıkıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulmadık.
Tabii. At bakayım maçı bana. Hemen maça başlayalım. Yenilmeye alışığım.
Sen bana
Onur'un evinde daha hiç kazanamadım. Kaç like gelsin?
bir like gelsin. Hatta sıfır like gelsin.
Sallama hadi söyle.
<laughs> İki like.
Tamam, ben de diyorum 3. Başlayalım. Attı işte bu. Bir dakika.
Onu da ben atıyorum zaten iki like'ı da.
Onur'un maçını kabul ettik.
Tamam senin
Göğe baktım maç öncesi.
Kore.
Adamın 95'lik kartı bile 115 milyon. Benim orta saham neden 99 lan?
Kankacım göt sen 95'lik yapsalar.
Ama oğlum mevkisi yok ki adamın. 102'lik şeyi oynatıyorum.
Ne yapayım?
Bu çöp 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 çöp. Bu da dünyanın en güzel mobil kadrosu. Çöpe karşı oynayacağız.
Hayır. Aynen aynen.
Deplasmandayız. Deplasmanda ben hiç kazanamadım, farkında mısın?
Evet.
Hop. Ama bu sefer kazanacağım.
Yo. Farkında değilim.
Bu sefer bizim gecemiz. Taç.
Stop. Ayak koydu.
Yok ya. Oğlum sen sistem'in ne sanıyorsun?
Kime koyduğunu bilmiyorum.
Merak ediyorum. Bir boka yaramıyor. Ananı satarım. Ama abi yok ya.
Allah aşkına benim.
Vay, vurmadı. Var ya. Yüzlük Martinez'i aldım savunmaya. Adam bir boka yarasa keşke. Bak adı üstünde yarasa. Yarasalar bir boka yarıyor. Eze. Akamazsın senin ayağının için. Bu arada geçen 80'lik kadroyu, pardon 96'lık 10 yok 10 18 değil. 17 mi 16'ya 0 mı ne yandı? Şey, yemin ederim.
Gerçekten.
Neydi lan? Futbol merkezi galiba, aynen. Onda.
Alvarez. Alvarez.
Dayı senin o bacaklarını var ya 5 metre siksin.
Azpilicueta.
Aa oğlum. Adam öyle bir vücut koyuyor ki 3 kişi. <laughs> Bu maç küfür etmeyeceğim. Bu maç küfür etmeyeceğim.
Al.
Külahımı anlat.
<laughs> Aldım. Ya keşke Stam koysaydı iyi olurdu. Güzel koyardı.
Koysaydı. Ne yapıyor oğlum bu Stam? Geçen maç kırmızı kart gördü, penaltıyla kazandım. O da kendi evimde.
<laughs> Tamam. Lan Stam bir şey yapsaydı keşke. Yaya Toure yapıyor onu da.
Stam'ın ayağına sokarım şimdi.
Stam'ın kasları çek.
Aras Kargo.
Stam'ın basını çek.
Oğlum eskiden Hummels'i yedekten sokuyorduk. Şimdi onu da yapamayacağız.
Neden?
Oğlum adamlar yüzlük.
Doğru. Saldivar. Saldivar yine de sokmuyor. Poş.
Ya abi var ya. Adam kaleciden çok kurtarıyor. Ya! Bu arada ben orada kayma tuşuna basmadım.
Adam soktu.
Ama var ya. Ben çok ağır küfredeceğim. Ferdi kay. Ferdi ayağının tam ortasına sıçsınlar. Bizimkiler kaymayı beceremiyor anasını satayım. Öyle bir fark yeriz ki yani. Bu küfür etmeyeceğim dedim.
61. dakika oğlum.
2 oldu.
Neden fark yiyorsun?
Salaklar kaymıyor ki baksana. Abayam. Oha benim yüzüklük oyuncum ismi Men'miş. Yeni gördüm. Oyuncu o kadar götüme takmadım ki yani. Acaba adam takla attı. 101 Alvarez ne bokuyor? O kalecinin ebesinin var. Geçen 2 şut çekmişim.
Yok Cancelo bir pas verebilse.
102'lik men ne yapıyor dayı? 3 kişi. 3 adam 3 kişiyle mücadele. Bizimkilerin götünde değil, savunma da yapmıyorlar amına koyayım. Lores diktiğin yerde adam var mı şer? Şerefinle sevin.
Aa, yok böyle bir şey. Abi! O şerefsizin önüne gidene niye koşmuyor? Anana faul. Anana faul. Kırmızı kart sana. Çok pis küfür edeceğim. Sana o kırmızı kart. Aa. Şerefsiz bir de kırmızı kart verdi. E ben. Ananana mı? Adamlar o kadar boş seviniyor ki. Loris gol yiyince bütün bokları tutuyor anasını satayım. Bir de seviniyor yarram. Maç bok gibiydi. Hakkınla kazandıysan ben bir şey bilmiyorum. Ne düşünüyorsun?
Sadece golüm güzeldi.
Gol de öyle bir gol ki anasını satayım. Ben bu arada mor vurmayı gördüm. Hep kırmızıyla vuruyorduk ya.
Evet.
Ben onun morunu yaptım. Maçta deneyemedim. Son kez ne söylemek istiyorsun?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum ama kızıma da oydum.
Ne?
Oydum. Anlamadım mı? Oydum.
Ya kes sesini.